Çok iyi olmuş ha bu sefer.
Anne, ben bugün Abbas'a uğradıydım da iki hanım vardı. Bizim hısmımızmış, sen tanır mısın? Yani biri genç, çok güzel, 18 yaşlarında. Biri de 25 filan. Köylünüzmüş de.
Allah Allah. Kimmiş bunlar Abbas?
Nevcihan, karıcığım. Benim yeğenimin bugün seneyi devriyesi. Ha bunun şimdi sırası mı Allah sen ya?
Bir mahsuru mu var Abbas? Soramaz mıyım?
<laughs> Sor ya. Benim dayıgillerin yeğenlerinin birinin hısımları tanıdıklarıymış. Onlar müşkil bir duruma düşmüşler. Ben de cebimde ne vardıysa verdim. Yardım ettim onlara. Yani işte Nevcihan'ın vesveseleri işte, ikircikli halleri bitmiyor ki.
Hadi soğutmayın yemeğinizi de.
Kim bilir kimdi o kadınlar. Boyun posun devrilsin Abbas. Yerin dibine batasın inşallah.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Vallahi boğazında kalacak.
Hayatımı mahvettin. Bir yemeğim var. Ona da karışma.
Yemeğine ne karışıyorsun? Al benimkini de ye. Al. Al rahat rahat ye. Al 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 al. Al daha ne istiyorsun? Keyfince keyfince. Al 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 al. Doya doya ye. Ver oğlum sen çok yiyorsun zaten ver. Ver. Ver tabağını anan yesin biraz oğlum. Ananız dert yesin, yarımşardan dört yesin. Al. Zaten yarı dünya kadar olmuşsun. Elin boyunla bir. Fitnat'a laf ediyorsun. Bak sülün gibi kadın maşallah. Bir de laf ediyorsun bana Fitnat'ı niye getirdin diye.
Abi yeter.
Ya Adil, ben kötülüğüne demiyorum ki. Onun sağlığı için konuşuyorum. Onun iyiliği için, güzelliği için diyorum. Yoksa Allah muhafaza bir gün inme iner, konağın girişinde kalp krizi geçirir, patates çuvalı gibi kalır. Ya ben ne dedim şimdi? Alıngan.
Latif, okul nasıl gidiyor? Sınavlar yaklaştı değil mi?
Evet amca. Güzel sanatlara hazırlanıyorum.
Ha, amcası. Güzel sanatlara hazırlanıyor. Her gün tepsinin içinde sebzeler, meyveler çiziyor.
Natürmort baba o.
Natürmortuna bir, sana da iki. Mühendis olacaksın oğlum.
Abbas!
Ana, çizsin. Çizmesin demiyorum, çizsin. Çizsin ama hobi çizsin. Ver onu kızım bana.
Baba yok ya, bir şey yok.
Ver kızım babana.
Yok yok baba bir şey.
Ver şunu lan. Tolgahan kim kızım?
Baba işte sınıftan bir arkadaşım.
Kızım bu saatte ne arkadaşı? Lan ne anaya babaya saygı kaldı, ne eğitim öğretim kaldı. Sabahtan akşama kadar cır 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 cır. Lan, lan.
Ha, abi! Yeter! Yeter! Çocuklar odanıza geçin.
Gel. Yemeğin başından beri dua edeceğiz. Çın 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 çın.
Abi, ya adam gibi davranmayı öğren ya da ben sana adam gibi davranmayı öğretirim.
Sen bana öğreteceksin lan adam gibi davranmayı.
Evet! Ben sana öğreteceğim.
Yeter! Yeter! Ne yapıyorsunuz la? Yazıklar olsun size! Ben torunum için topladım sizi buraya. Ona saygınız bile yok. Zehir ettiniz her şeyi, zehir ettiniz. Pıh!
Allah bilir odamdaki o kadınla genç kız kimdi? Bütün infialim bu yüzden değil mi? Abim dedim. Atam dedim, sustum. Ama artık yeter! Burama kadar geldi. Sen 3 kuruş daha fazla kazanacaksın diye kaç işçi hastanelik oldu bugün. Bir tanesi ölümle pençeleşiyor. Bin bir türlü katakulli çeviriyorsun. Seni son kez uyarıyorum. Ya kendine gel ya da olacaklardan sorumlu ben değilim.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Evet. Ayan beyan tehdit ediyorum. Var mı diyeceğin? Bu işin sonu kötü Abbas. Bu işin sonu çok kötü. Seni bir kez daha uyarmam. Bu şirketten de konaktan da yaka paça atarım.